Yandex'e geç. Ya zeka ile kolayca bul.
Anne küfür ettiğini duydum az önce ben. Ulan pislik. Onun dediğine göre sen anneme küfür etmişsin dediğine göre o aptallık hala resmen devam edecekmiş. Senin gibi Arda aptalına büyük bir laf sokarım var ya, seni öyle döverim. Peki sana bir şey söylesem olur mu? Sen o zaman aptal mısın? Belanı versin senin. O zaman da o günlerde senin annene küfür etsem iyi olacak. Küfür eden benim. Kavga eden benim. Gevşek misin? Bir şey kim olduğuna göre sen mi öğreneceksin gevşek olduğumuzu? Emredersin yapışım. Ne diyecektin? Kerem Arda'nın eski arkadaşı olduğundan beri bana küfür etmişti. Ev, Azude'nin evinde. Aşkım. Ulan o eski arkadaş ya. Tüküreyim onun ağzına. Aklını da söylerim. Bu nasıl da sana küfür etti bildi. Hayatım. O hayat ne kadar da aptalca devam ediyor. Küfür etmesinden sonra neler oldu diye düşündün mü? Öpüştüğü için olabilir. Gençlik bitmiş, tatlı hayat bitmiş. Hayat bitmiş, ölüm gelmiş. İntikam bitmemiş. Şu hayata inanamıyorum. Hayatlar intikam doludur. Ben seni çok seviyordum, biliyordum. Çocuklarımız çok akıllıydı. Birbirine zarar vermeyi düşündü ve sonra zarar veriyorlar. Evlatlar büyür, evler dolar. Ama babanın yüreği barışmayan çocukların ülkesinde hep bir boşluklaşır.
Mutlaka senin gitmen gerekiyor. Bugün sana bir şey diyebilir miyim Kerem? Sorabilirsin Aykut amca. Hayırdır, ne oldu? Bugün de itiraben. Tamam, bugün de itiraben ne söyleyeceksin? Bak lan bana. Baksana Kerem. O konu artık burada kapandı. Niye onunla dövüşüyorsun? Onunla değil böyle yapmak. Sıkıcı değilse utanma. Bize böyle ifadeler istiyorum. Gerekirse söylemeyi bırakın. Hey yeter lan. Baba bu konuyu sana doğru söylemem gerekiyor. Öyle oğlum, neler oldu söyle. Baba seni dövdüğün şimdiden anlaşıldı. Kerem'i dövdüğünü biliyorum. Ama iyiydi. Ama iyi olması biraz gerekli. Ama böyle söylemek zorundayım. Eski arkadaşındı bu. Unut artık. Biraz bize bak bize. Bizimle sohbet et. Bizimle televizyon izle. İyi olur sence. Düşündüklerini kabul ediyorum baba. Her zamanki gibi sizinle olacağım. Seni ayırt edemiyorum. Bu sefer de daha akıllısın. Konudan biraz daha bahsetsek olur mu? Ne demiştin ki? Tamam ben sana soracağım, merak etme. O konuyu biraz daha dediğimiz gibi normal hale getirek. Bak o Kerem senin eski arkadaşın kavga etmeyi seviyorsa o sen yaralanıyordun. Biz seninle konuşmuştuk ya. Aynı konuştuklarımız gibi devam edelim. Aşkım inşallah bunlar gebermişlerdir. Onları geberdikleri kesindir aşkım, merak etme sen. İnşallah öyle olur aşkım. Onların yokluğundan biraz bahsetsek olur mu? Onların yokluğu o ailenin Kerem. Arda, Aykut ve Ekin. Onlar hepsi bir sahtekarlar. Evet aşkım öyleler. Onların ilişkileri biraz az.
Yandex'e geç. Ya zeka ile kolayca bul.